Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta çok çılgın bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ben bu oyunu oynadım. Zaten on tane şey toplamışım. dört tane kalmış. Onu da toplarız. Sorun yok. Bu oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Baştan başlayacağız. Bitireceğiz. Sorun yok. Ben sizlere bitireceğim arkadaşlar. Ee, video çekiyordum. Video çekerken hmm, yani sıkıntılar oldu. O yüzden bir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza aşağıdan abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, bir de Robux çekilişimiz var. Robux çekilişimiz elli Robux. Ona katılmak istiyorsanız arkadaşlar ee, Roblox isminizi bol bol yorumlara yazın arkadaşlar. Bir de ben Robux çekilişini yapacağım. Yapmadan üç dört gün önce dört gün önce e, grup açacağım. E, bizim e, kanalın adına grup açacağım. Gruba katılmanızı da rica ederim. Onu bildireceğim. Grubu açtım. Grupta olmayanı yani alamayacak arkadaşlar. Şu grup üzerinden gönderiliyor. E, kanala abone olup like attıysanız arkadaşlar videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, başlayalım oyunumuza. Canavardan korunmak için tıpkı bunun gibi bir ışıkta dur. Tamam. Mavi anahtar nerede acaba? Canavar orada görüyorum. Şuradan gideyim. Şuradan gidelim. Ya arkadaşlar ben oynadığım için sorun yok. Hemen şöyle takır takır yapalım. Ee, yanımda arkadaşım vardı. O da vardı. O oyundan çıktı maalesef. Artık göremiyorsunuz. Bir dahaki videoda söz yanımda olur. Ee, size söyleyeyim. Böyle shorts videosu çekmeyi düşünüyorum. Shorts videosunda desteğimi, destek olur bize yani. Shorts videosunda destek olur. Sen şöyle uza. Sen diğer tarafa, diğer tarafa, diğer tarafa. Sen uğraş. Bunlarla uğraşırken bunlar benim. Evet, benim peşimde şu an. Getiriyorum. Peşimde belayla geliyorum kardeşim. Evet. Evet, yakındaymış. Bak bak bak. Ya. Geliyor geliyor kardeşim. Uza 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 geliyor. Ben getirdim onu buraya. Evet, geçmeyi deneyecek. Geçemeyecek. Evet, buraya geri döndü. Ne güzel. Şimdi oyunumuzun adı Işıklar Kapalı arkadaşlar. Aşağıya ismini bırakacağım. Kapakta da zaten ismi olacak arkadaşlar. Ee, Lights Out işte out kapalı demek. Şöyle bütün anahtarların yerlerini öğrendik. Pembe tamam, pembe tamam. Her şeyi toplayalım. Ee, şöyle sarıyı da alalım. Hızlı parkuru iyi yaptım ha. Anahtarı alalım, gidelim. Şöyle sarı anahtarı, anahtarın kapısı o tarafta arkadaşlar. O tarafa doğru gidelim.
Aa bak pil var burada. Kaldı üç tane. üç tane de buluruz yani. Şimdi şöyle gidelim. Şöyle inşallah yakınlarda değildir. Yakınlarda değilse hemen şöyle toplayalım pilleri. Evet tamam, şöyle bakalım. Burada burada da pil var. on iki tane pil var. Sorun yok. Şöyle hemen yapalım. Ee, üç yüz yirmi kod. Kodumuz üç yüz yirmi. Demek ki o zaman buralarda bir yerde yani. Piller buralarda bir yerde. İki tane kaldı. Diğer ikisi nerede acaba? Onu çözemedim. Bayağı hızlı geldik arkadaşlar. üç dakika üç dakika otuz beş saniyede falan geldik. Hmm, hemen gidelim. Acaba diğer e, şey pil nerede? Niye bulamadım? Abi gelme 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 gelme. Beni bırak, beni unut, beni unut. Ben yokum, ben yokum burada. Tamam. Güzelce kaçalım. Evet. Arkadaşlar bitiremedik. Ee, hemen şuradan geçelim. Ha. Tamam, sistemi. Vay, bir havalandırma sistemi. Evet, havalandırma sistemi. Herhalde şuradan kaçacağız. Şu havalandırma sistemi, diğer taraflarda kaçış yeri yok. Evet, bizim kuş yine benim video çekeceğim zamanı buldu. Ötüyor. Ben onu şimdi atacağım şu an. Durun bekleyin, atıp da geleyim. Ya seni var ya, var ya bak seni uçururum ha. Evet, geldim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Evet, dur. Sen benim üstümdeki kıyafete dikkat et. Evet arkadaşlar, ben e, tişört halini böyle arkası da beyaz olacak şekilde e, yapacağım arkadaşlar. Onu da e, yapıp çıkartacağım. Ama o böyle olacak. Bunun böyle e, T tişörtü var ama onu çıkarmayacağım. Öyle çıkarmayacağım. Diğer türlüsü, diğer e, videomda gösterdiğim kıyafet o olacak. E, şeyde T tişörtü olarak, yani üstte logo olarak o ucuz olacak. iki Robux olacak arkadaşlar. Diğer arkadaşlar e, şey olacak. Ne olacak biliyor musunuz? Bu ise evet yakınımda. Çok yakınımda. Bayağı yakınımda. Kalp atışlarım çok hızlı. Şöyle oraya kadar gidemem ya. Diğerlerine uğraştım. Git lan git. Suriyeli. Mülteci. Orada oğlum, orada. Oo, bu sarı anahtarı arıyor. Ne yapıyorsun? Sen rüyanda bulursun. Abi gidemiyorum ki. Göremem, şöyle bir açıyı açalım.
Şuraya ben açarım. Açtık. Güç tekrar açıldı. Hızlı takılıyoruz. Hemen kırmızı anahtarın olduğu bölüme gidelim. Şimdi ha, çakal. Şimdi burada ne anahtarı? Ha, burada portal, parkur. Burada da parkur var mı? Parkur varmış işte. Parkurdan da hızlıca geçelim. Buralarda çok ölüyordum ya. Çok ölüyorum ya. Buralarda video uzar arkadaşlar. Ben bunu söyleyeyim. Hemen şu, bak şu ince çizgiden uzar. Bak şu ince çizgi yüzünden uzayacak çünkü e, acele etmiyorum. Evet, acele etmiyorum. Biz noob değiliz. Ne acele edeceğiz? Böyle şöyle gidelim. Hızlıca. Hızlıca. Şöyle gidelim. Koş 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 koş. Şöyle nişan al. Tamam. Gidelim. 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 Of. Tek bacağımın üstünde kaldım he. Aslanım. Aslan karakter devrilmez benim. Arkadaşlar çok değişik saçma shortslar atıyorum arkadaşlar. Küçük çocuklar izlesin. Şey olsun. Shorts izlenmeleri alayım diye arkadaşlar. Çünkü bazen öyle videolarda gidiyor. Ama onun daha güzel halleri gelir arkadaşlar. Çipi çipi çaba çaba dubi dubi daba daba diye gelir arkadaşlar. Merak etmeyin. Ben onu getiririm. Karakter e, e, değişik shortslar getireceğim <laughs> arkadaşlar, merak etmeyin. Ben shorts çekmiyorum. Ben genelde video takılıyorum. Videodan alayım diyorum. Videodan da alamıyorum. Almıyorum. Ben değişik bir şeyim yani. Şuradan hızlıca gidelim. Hop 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 hop. O pembe anahtar bizi parkurdan parkura sokuyor. Evet arkadaşlar şöyle gidelim hızlıca pembe anahtarın olduğu tarafa doğru. Hemen şuradan şöyle gidelim. Hemen oradan takas tak. Varalım. Acaba bu canavar nerede? O piti piti mi yapsak acaba? Hmm. Kimse gelmiyor. Ee, arkadaşlar e, Discord'umuza, TikTok'umuza, e, Instagram'ımıza abone, takip alıp abone, like atarsanız hoşumuzu, e, mutlu edersiniz bizi. TikTok'umuz, e, Instagram'ımız, e, YouTube'dan zaten abone olursunuz. Temelli hoşumuza gider yani. TikTok falan onlar benim pek umurumda değil de TikTok, TikTok'ta değişik insanlar beni takip ediyor. Ben onu çözemedim. Bir yabancılar takip ediyor, bir Araplar takip ediyor. Baktım bir canlı yayına girdim, hediye attım. Baktım bir sürü takipçi gönderdi. Neden acaba? Değişik bir şeydi. Çözemedim ama neyse. Ee, siz biliyorsunuz öyle şeyleri, bana söylersiniz yorumlarda. Ben de ona göre uzak dururum öyle şeylerden. Sonra bir takipçi yükseldi, böyle beş yüzü vurdu. Sonra bir geri düşüş yaşadı. Hala düşüyor. Ama sizin sayenizde geri yükseliriz arkadaşlar. Ee, hemen abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Anam buralarda bir yerde.
Aa! E gerizekalı. Evet, bana geliyor şu an, bana geliyor bak. Bak geldi şu an. Şu an bana geldi. Evet, muayene. Oo, muayene. Kod üç yüz yirmi sıfır üç yüz yirmi. Evet, bu kod değişmedi. Kod değişik. O sen gitsene başka yere. E bana musallat oluyor. Çarpılmış. Gidemiyor mu başka yere? Şu kimse göremiyor. İyi iyi sakat. Her yerisine uğraşma. Ve şöyle geçelim şimdi. Bak bana bana geliyor. Kalp atışım hızlanıyor. Evet. Oraya ne zaman gidebileceğiz onu çözemedim. Bekle. Hey dostum dur dur. Dur. Sen beni takip et. Ben oraya gidiyorum. Bak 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 beni takip et. Onları takip ederken ben buradan basayım da gideyim. on iki tane toplamışım ama diğer on ikisi nerede? Evet, bizi geri döndürecek. üç yüz yirmi. üç yüz yirmi yazdıktan sonra on dört tane istiyordu herhalde. Bak buraya doğru geliyor bir şey. Buraya doğru geliyor. Buraya doğru geliyor. Açılmıyor ki ya. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. sıfır üç yüz yirmi diyoruz. Evet, on dört tane gerekli. Diğer on iki tane bulmaya gidiyoruz arkadaşlar. Burayı da kaybedersek yani direkt giderim ben, diğerlerine uğraşmam. Sadece bir sarıya uğraşırım. Sarı anahtar alırım. Evet, görünmüyor ortada. Aa, kurtuldum. <laughs> Kurtulduk. Kurtulduk. Kıl payı kurtulduk. Senin, senin yüzünden ölüyorduk he. Adaşını gönder buradan. <laughs> Irkçılık yapmayın. <laughs> Irkçılık yapmayayım arkadaşlar. Ya uzasana kardeşim. Hayda. Yedik işte. Sıkıntı şimdi başlıyor. Eller havaya, eller ellere yemesinler. Amanın Destanı da yeniden başlayalım. Benim ben. Oğlum bak bu gerizekalılar yüzünden ölüp duruyoruz. Vallahi bir dahakine acımam geçirir. E, işte. Bu benim bugün niye dilim dönmüyor? Arkadaşlar iki günde bir video giriyor. Sözümü tutuyorum. İki günde bir video atıyorum. Aslında dün açacaktım da neyse dedim bugün atayım dedim. Bak bak seni var ya gebertirim ben Suriye ile Afgan. Benim peşimde galiba. Bırakın beni. Eee! Abi şey nerede? O tarafta o zaman. O tarafta bir şey kalmadı. O tarafa gideceğim. Hadi. Yallah Suriye, Dubai. Yallah Dubai. Bakalım buralarda var mı? Buralarda yok. Ani gel ani. One Piece. Ay, aha buldum on üç. Diğeri nerede acaba? Diğeri de herhalde çok gizli bir yerde. Abi kalbim niye bu kadar atıyor ya? Şu an şu an acayip korkuyorum ha. Kardeşim. Olmuyor bak. Eğim mi kardeşim? Ben zaten bana tek gere gereken sarı. Ee, evet ben o tarafa gideceğim zaten şimdi. Neden ben uğraşıyorum ki? Hemen o tarafa doğru basayım gideyim. Evet mavi kapıdan sonra levye ile beraber kaçarız. Yani ben tornavidayı alayım arkadaşlar. Direkt zaten basıp gideceğim ben yani. Hiç uğraşmayacağım. sıfır üç yüz yirmi orası kapandıysa sıfır üç yüz yirmi yani her türlü kolay yolu var. Unutmadım çünkü şifreyi. on dört dakika oldu. Bu ne lan? Kaçamıyoruz. Sen bir uza. Şimdi burada. Şimdi öldürebilirsin. Evet şimdi öldür. Baştan başlayacağım çünkü. Şimdi arkadaşlar şey e, tornavidayı e, bulup bu, e, tornavidaya kadar gidelim. Tornavidadan sonra gelelim. Evet arkadaşlar tornavidayı buldum. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Arabamla. Ben, ben sana bir daha öldürmeyeyim mi?
Evet. Yapma. Yapma! Ya abi böyle işi. Evet arkadaşlar, ben de yoruldum. Ee, videoyu uzatmak istemiyorum. Ya bitirdik sayın. Sadece ko- e, kapıdan gireceğiz. Sadece kapıdan girecektik. O kadar kaldı. Ah, bu eşek sıpası var ya. Bizi öldürmese bitiriyorduk. Bitirdik sayalım. Videomuzu on beş dakika gelirse arkadaşlar böyle oyunların devamı gelecek. Aşağı, e, aşağıya kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.